Partnerlik, insanların birbirlerine sevgi, saygı, güven ve destek sundukları en temel bağlardan biridir. İdeal bir ilişkide her iki taraf da duygularını özgürce ifade edebilir, ihtiyaçlarını dile getirebilir ve birbirlerinin bireyselliğine saygı gösterir. Bu tür bir yakınlıkta partnerler kendilerini oldukları gibi kabul etmiş hissederler ve karşılıklı anlayış ile destekle birbirlerini güçlendirirler. Ancak narsistik kişilik özelliklerine sahip bireylerin varlığı bu sağlıklı dinamikleri derinden sarsar ve ilişkide yıkıcı bir bağ kurulmasına neden olur. Bu bağlardan biri de narsistik duygusal ensest olarak adlandırılan, genellikle göz ardı edilen ama derin yaralar açan bir ilişki biçimidir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Duygusal ensest, fiziksel ensestten farklı olarak bedensel bir temas içermese de psikolojik ve duygusal sınırların ihlal edildiği bir durumdur. Normalde ebeveynler çocuklarına duygusal olarak güvenli bir alan sağlar. Onların bağımsız bireyler olarak gelişmelerine olanak tanır. Ancak duygusal enseste, çocuk ya da partner kendi yaşına ve rolüne uygun olmayan biçimde yetişkinin duygusal yükünü taşımaya zorlanır. Bu durum, ilişkideki rollerin karışmasına, sınırların bulanıklaşmasına ve kişinin kendilik algısının zedelenmesine yol açar. Partnerlikte bu tablo, narsistik bireyin duygusal ihtiyaçlarını ve çatışmalarını diğerine yansıtmasıyla başlar. Narsist partner, kendi içsel zayıflıklarını ve güvensizliklerini gizlemek için üstünlük ve kontrol ihtiyacıyla hareket eder. Sürekli olarak partnerinden onay, hayranlık ve duygusal destek bekler. Ancak empati eksikliği nedeniyle karşı tarafın ihtiyaçlarını göz ardı eder. Böylece duygusal sorumluluğu kendi üzerinden atar ve bu yükü partnerine yükler. Bu dinamik genellikle yavaş ve fark edilmeden gelişir. İlk bakışlarda siz farkında olmadan partnerinizin duygusal iniş çıkışlarını yönetme, onu teselli etme, moral verme ve kendisini değerli hissettirme görevini üstlenirsiniz. Kendi duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı geri plana atar, sınırlarınızı korumakta zorlanırsınız. Narsistik partner kendini sıklıkla çaresiz, mağdur ya da eksik biri gibi göstererek sizin onu tırnak içerisinde doğru şekilde desteklemeniz gerektiği hissini uyandırır. Bu durumun içinde sanki partnerinizin duygusal ebeveyniymişsiniz gibi hareket etmek zorunda kalırsınız. Zamanla bu rol sizi yorar, tükenmişlik hissi yaratır ve kendinizi duygusal olarak yalnız, anlaşılmamış ve değersiz hissedersiniz. Kendi istekleriniz ve sınırlarınız geri planda kalır. Partnerin ihtiyaçları ise tüm ilişkinin merkezine yerleşir. Narsistik duygusal ensestin en zararlı yanlarından biri de partnerinizin duygusal olgunluktan yoksun olmasıdır. Gerçek anlamda kendi duygularının sorumluluğunu alamayan narsist, sürekli dışsal onay arar ve bu onay sağlanmadığında öfke, mağdur rolü veya suçlama gibi tepkiler verir. Bu tepkiler ilişkinin dinamiklerini daha da zorlaştırır ve karşı tarafın kendini suçlu hissetmesine yol açar. Böylece duygusal manipülasyon ve gerçeklik çarpıtma da ilişkiye dahil olur. Siz, partnerinizin manipülatif davranışları karşısında kendi algınızdan şüphe etmeye başlar, kendinizi suçlar ve ilişkinin bu halini kabullenmeye zorlanırsınız. Bu süreç uzun vadede kronik stres, depresyon, anksiyete ve duygusal tükenmişlik gibi psikolojik sorunlara zemin hazırlar. İlişkinin dışarıdan görünen yüzü genellikle yanıltıcıdır. Çünkü narsist partner dışa ve başkalarına karşı karizmatik, kendinden emin ve başarılı bir izlenim yaratır. Bu durum partnerinizin yaşadığı duygusal baskıyı ve zorlayıcı yükü çevresindekilere anlatmasını zorlaştırır. İçeride ise sevgi ve bağlılık arzusu ile kendi sınırlarını koruma ihtiyacı arasında derin bir çatışma yaşarsınız. Bu ikilem, narsistik duygusal ensest döngüsünün kırılmasını güçleştirir. İlişkiden kopmak ya da sınır koymak cesaret ve yoğun bir iç hesaplaşma gerektirir. Bu tür bir ilişkide sağlıklı sınırlar koymak en kritik adımlardan biridir. Kendinizi korumak, aşırı duygusal yükün altına girmemek için tırnak içerisinde hayır demeyi öğrenmek gerekir. Bu süreçte partnerinizin olumsuz tepkileriyle karşılaşmanız mümkündür. Ancak kendi duygusal sağlığınızı korumak, kendinize olan saygınızı yeniden inşa etmek için vazgeçilmezdir. Bu, duygularınızı anlamanıza, geçmişten gelen zararlı kalıpları kırmanıza ve kendinize karşı şefkat geliştirmenize olanak tanır. Sonuç olarak, narsistik duygusal ensest, partnerlikte sınırların yitirilmesi ve bireysel özgürlüğün kısıtlanmasıyla kendini gösteren yıkıcı bir ilişki biçimidir. Narsistik partner, kendi duygusal zayıflıklarını diğerine yansıtarak onu duygusal bakıcı konumuna zorlar ve böylece sağlıklı bir ilişkinin temel taşlarını zedeler. Narsist sizi duygusal çöp deposu gibi kullanır. Bu durum, partnerde uzun vadede ruhsal yorgunluk, öz saygı kaybı ve derin bir yalnızlık hissi yaratır. Ancak bu kısır döngü fark edildiğinde kişinin kendini yeniden tanıması, sınırlarını belirlemesi ve destek aramasıyla kırılabilir. Çünkü gerçek sevgi, her bireyin kendisi olabildiği, karşılıklı saygı ve destekle gelişen eşitlikçi ilişkilerde mümkündür. Böylece partnerler birbirlerinin duygusal yükünü taşımak yerine birlikte yaşamanın yükünü dengeli şekilde paylaşabilirler. Zira yalnızca sizin çabanızla ayakta duran bir ilişki varsın durmasın. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.